Gelsin koca, gelsin değnek, gelsin cop. İnadına isyan, inadına isyan, inadına özgürlük.
Özgürlük.
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Önce 8 Mart 1857 yılında ABD'nin New York şehrinde dokuma işçisi kadınlar daha iyi çalışma koşulları, çalışma saatlerinin kısaltılması, eşit işe eşit ücret talepleriyle greve gitmişlerdir. Polisin saldırısı sonucunda 129 kadın işçi yakılarak katledilmiştir. 1910 yılında Danimarka'nın Kopenhag şehrinde toplanan İkinci Enternasyonel'e bağlı Alman Sosyal Demokrat Parti önderliğinde Clara Zetkin tarafından 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olmasını önerilmiş ve kabul edilmiştir.